Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Aranızda ilk defa beni izleyenler varsa ben Betül Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte en çok merak ettiğiniz şeylerden bir tanesini çekeceğiz. Cilt bakım rutinini çekeceğiz bugün. Cilt bakımını nasıl yaptırıyorum, nerede yaptırıyorum ve bunun hakkında detaylı bilgileri birazdan size söyleyeceğiz. Bir de yaptırırken de göstereceğim. Değil mi Rabiş?
Evet tatlım.
Bugünkü kameramanım da Rabiş, onu seçtim. <laughs> Çünkü ben ona yardım ettim biliyorsunuz ev yerleştirmesinde. Onun da bana yardım etmesi gerekiyordu. Bu iş böyle.
Peki.
O yüzden şimdi biz hemen cilt bakımına başlayacağız. Şimdi size gelmiş olduğum yerin hemen böyle sayfasını buraya etiketliyorum. Instagram sayfalarından detaylı bilgi alabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel ilgileniyorlar. Burada şimdi benim cilt bakımımı da Özlem Hanım yapıyor. Gerçekten harika bir cilt bakımı yapıyor. Hemen size etiketliyorum. Bakmayı unutmayın. Başlayalım mı?
Başlıyorum. Hadi kapatıyorum.
Hadi başlayalım. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Aslında buranın yeri ve konumu çok kolay. Çünkü ben eskiden burada otururken bana hep yazanlar da vardı. İşte ben Beylikpazarı'nın orada oturuyorum. İşte buluşma yapabilir miyiz? Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum diye. Şu an burası tam Beylikpazarı'nın karşısı. Gerçekten çok rahat bulabileceğiniz bir yer. O yüzden Beylikdüzü'nde oturanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anda cilt bakım odasına doğru gidiyorum.
Ayakta kalma sağda tabii.
Özlem Hanım merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Rabiş merhaba.
Merhaba tatlımlar. Ay çok heyecanlıyım.
Evet, ben şu anda başlıyorum. Zaten Özlem Hanım da şimdi detaylı bilgi verecek bize artık yaparken. Başlıyoruz.
İşlemimiz medikal cilt bakımı olacak zaten. Ama ekstradan da tekrardan ayrı ayrı cildimize uygun serumlarla da en son işlem maskeden sonra da tekrardan bir ütüleme lifting olayını da yapacağız zaten. PRP var. Saç PRP'si var.
Bir sürü şeyler var.
<laughs> Cildimize uygun ürünlerle temizliğimize başlıyoruz. Ondan sonra ozon buharı vereceğiz. Cildimizin gözeneklerimizi açacağız.
Ürünlerimiz dermakozmetiktir. Dermaplus ve Tiara'da çalışıyoruz. Onların ürünlerini kullanıyorum.
Peki cilt bakımından sonra kullanabileceğimiz, böyle tavsiye edebileceğiniz ürünler var mı?
Tabii ki, tabii ki. Evde ben onlara şey diyorum, eve bir gül gibi kullanabileceğiniz ürünlerimiz de mevcut. Onların hastalarımızın arzu ettiği şekilde onların satışlarını da yapıyoruz kendilerine.
Hmm.
Cildinizin neye uygunluğu varsa, neyden şikayetçiyseniz tedavi amaçlı ürünleri de veriyoruz. Ozon buharından yaşarmasın diye gözlerimizi biraz kapatacağız.
Tamamdır.
Sizin için bir mahsur var mı? Göz kapatmamız.
Yok yok.
Tamam.
Korkarım.
Günden 3-4 gün önce yapalım. Güzelce de otursun cildiniz.
Cilt bakımı.
Evet.
Ama işte önceki yaptırdığımda çok sivilce çıktı. Tekrar çıkarsa ben düğün günü mahvolurum.
Zannetmiyorum çıkacağını.
Ama olabilir.
Onun için dedim yani hiç olmazsa cildinize yatışır bir 3-4 gün önce olduğu zaman. Cildimize ozon buharıyla gözeneklerimizi açıyoruz ki sıkma işlemimiz ya da scrub ve peelingle beraber temizleme işlemimiz daha net ve temiz olsun. Sivilce maskesi yapacağız. Geri kalan kısımlara başka maske uygulayacağız.
Şu anda bile o kadar çok rahatladım ki. Gerçekten cilt bakımı yaptırmak çok rahatlatıyor insanı. Evet.
Ozon buharıyla zaten cildimiz yumuşadı.
Hı hı.
Gözeneklerimiz açıldı. O yüzden dolayı scrub ve peelingimizle beraber şu anda yüzümüzde cilt altından ortaya çıkan yağlanmaları, keratinizasyon tabakasını alıyoruz.
Hı. Hı. Ama öyle bir hiçbir acısı yok.
Hmm.
Hiç acımıyor.
Instagram'da görünce korkutucu görünüyor.
Yok hayır.
Aşk bunlar.
Hayır.
Hiç hissetmiyorum bile.
Hmm.
Aynen.
Sen hissetmiyorsan demek ki öyledir.
Ay bak aynen kesinlikle.
<laughs>
Yalnız bu ışığı çok sevdim.
Alttan nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Biz hep üstten bakıyoruz. <laughs>
Şu anda sıkma işlemine geçtik.
Evet. Cilt üzerimizdeki siyah noktalarımız varsa onları alıyoruz ve temizliyoruz.
Hı hı.
Cildin granüllü peeling'e uygun olmadığın için sıvı peeling işlemi uyguluyorum.
Hı hı. Hı.
Bizim bu kullandığımız sıvı peeling de birazcık hafiften bir karıncalanma yapar ama gayet güzel bir peelingdir.
Bir de arkadaşlar ben büyük ihtimal en çok merak ettiğim bir şeylerden bölgesel zayıflama yaptırmayı düşünüyorum. Tabii ki onu da inşallah burada yaptıracağım. Bakalım Özlem Hanım'la şimdi detaylı konuşacağız bölgesel zayıflamayı. Çünkü bacak bölgesinde çok istiyorum.
Gözeneklerimiz yanak kısımlarında ve çene kısmında özellikle daha fazla açık olduğundan dolayı onları gözenek sıkılaştırıcı bir solüsyonla ve serumla high frekans uygulamasıyla özellikle sıkılaştıracağız.
Hı hı. Hı hı.
High frekans uygulamasında mantar probe kullanacağız. Mantar probe ayrıyetten ozon akımı verir. Kırmızı bir ışık verir içerisinden. Sesinden dolayı ürkmüyoruz. Gayet güzel cilt rahatlatıcı bir etkisi vardır.
Hı.
Gözenekleri de çok güzel sıkılaştırır.
Evet.
İlk başta tedirgin olabilirsin. Hafiften bir koku duyabilirsiniz. O koku gözeneklerin sıkılaştığına ve cildin sakinleştiğine işarettir. Alt tabakada oluşacak sivilceniz ve kistik akneniz varsa onları da çok güzel yatıştırır ve çıkmasını engeller.
Hı hı. Hı. Aynen, sesi böyle ürkütücü gelse de <laughs> hiçbir şey hissetmiyorum tekrardan. Evet, sırada sivilcelerimiz için mi?
Evet. Çene kısmındaki oluşan yaramazlık yapan sivilcelerimizi kurutacağız. <laughs> High frekans şeklindedir ama onun da kaşık probunu taktım. Kaşık probu da ozon akımı ve sivilce kurutucu verir.
Hı hı.
Sadece üzerlerine lokal olarak işlem yaparız. Birazcık batma yapar ama içeriden de çok güzel kurutur.
Evet. Anlık. Şu an geçti. Biz cumartesi günü kesin buradayız Rabiş. Tuncay'la.
Burası sadece bayanlar için değil, bay bayan birlikte gelip de yaptırabiliyorsunuz. O yüzden eşlerinizi alın, çıkın çıkın gelin. Gerçekten harika ama.
Sevgililer Günü'nde kampanyalarımız olacak eşlere özel.
Duydunuz mu? Ama şu anda da kampanyanız var cilt bakımında.
Tabii ki şu anda da cilt bakımında, epilasyon işlemlerinde de, kirpik lifting işlemlerinde de kampanyamız mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Hem kış ayı olduğundan dolayı hem de yeni yıl olaraktan hanımlara ve beylere özel lazer epilasyon kampanyası mevcuttur şu anda.
Oo.
Evet.
Epilasyon soranlar için de çok güzel bir bilgi oldu bu.
Ice diyottur. Tamamen acısızdır. <laughs> Rahatlıkla işlemlerinizi halledebilirsiniz.
Bence bir gelin derim. Zaten Özlem Hanım o kadar tatlı ki. <laughs> Kesinlikle çok ilgileniyor. O yüzden gelemeseniz bile detaylı bilgi almak istiyorsanız Özlem Hanım'la Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Hatta merak edenlere ben numarasını da bırakacağım. Çünkü Instagram kullanmayan arkadaşlarımız da var. O yüzden deneyin.
Şimdi maskenizi uygulayacağım Betül Hanım.
Hı hı.
Ama maskenizi iki ayrı çeşit şekilde uygulayacağım. Çene kısmında genelde yoğun aktif sivilcemiz olduğundan dolayı oraya biraz aktif sivilce maskesi uygulayacağım. Diğer geri kalan kısımlara da yoğun kolajen maskesi uygulayacağım. Artık 20 yaşından itibaren ve 23 yaşından itibaren en geç kolajen maalesef ki desteği sağlamamız gerekiyor cildimize.
Hı hı.
Yaşlanmaya başlıyoruz demek oluyor bu.
Hayır, yaşlanmaya başlıyoruz değil.
Çok korkutucu. <laughs>
<laughs> Cilt kalitesini daha çok arttırmak olaraktan düşünelim onu.
Peki o zaman bu cilt bakımlarını kaç günde bir yaptırmamız gerekiyor?
Eğer ki çok fazla yoğun bir şekilde makyaj yapıyorsak 20 günde bir. Eğer yoğun makyajımız yoksa ayda bir yaptırmamız yeterli.
Hı hı. Hı.
Ama bence çok mantıklı. O kadar işte cilt bakım şeye, ürünlere yok temizleyiciler, onlar bunlara maskeler veriyoruz, veriyoruz.
Evet. Evet evet aynen kesinlikle.
Yapmayıp unutuyoruz. Halbuki ayda bir kere şöyle gelinse zaten cildin öyle bir büyük problemi kalmaz.
Kesinlikle. Yani örnek veriyorum dışarıdan alacağınız bu cildinize sürdüğünüz işte bakım maskeleri olsun, işte temizleyiciler olsun, fark etmeden aslında bunlara çok para harcanılıyor. Ama öyle bir şey alacağınıza gelip ayda bir, 20 günde bir cilt bakımı yaptırmanız tabii ki daha mantıklı.
Daha karlı resmen.
Tabii ki.
<laughs>
Hem de sağlık açısından daha iyi.
Evet.
Sonuçta diğer türlü bir sürü ürün deniyoruz yüzümüze.
Ne kadar içeriğini bilmediğimiz şeyler var.
Evet, maskemiz de bitti. Bu ne kadar bekleyecek yüzümde?
15 dakika bekleyeceğim.
Hı. Ama çok rahatladım. Gerçekten.
Uykun geldi mi?
Hayır ama böyle bir rahatlama var yani yüzümde. Bir ferahlık hissediyorum. Evet, maskeyi çıkartıyoruz. Çok rahatladım abi ya.
Evet ama çok... Baksana hemen söndü birazcık sanki orası. O yoğun kızarıklığı gitti.
Akne için ya da kistikler için kullandığımız maske normalde bu şekilde olan ciltlerde mümkün mertebe ev ürünü, devam ürünü olarak da veriyoruz. Çünkü onu lokal olarak sürüp yatabiliyorsunuz da.
Çünkü çok güzel kurudu.
Bir de devamlılık sağladığınızda devamlı devamlı düşünün artık.
Peki bu göz altlarının daha böyle aydınlık beyaz gözükmesi için yapabileceğimiz bir işlem var mı?
Gözaltı bakımı yaparız. Gözaltı kremleriyle, morluk giderici ve halkalanma giderici kremlerle.
Hı. Bu beyazlatıcı kremleri öneriyor musunuz?
Yani kişiden kişiye değişiyor tabii ki. Ya da bölgeden bölgeye değişiyor. Yüz için olanları ben çok fazla önermiyorum. Bence yüzün pigmentasyonu kendine kalması gerekiyor.
Hı.
Ama tabii bazı durumlarda ve bazı bölgelerde kullanmak zorunda kalabiliyoruz.
Ben genellikle bazen Madagaskar kullanıyorum.
En güzeli. Hücre de yenilediği için Madekasol süper.
Evet. Bir de onun beyazlatma özelliği de varmış diye duymuştum.
Var, açıyor.
Aynen.
Lekele de çok iyi geliyor.
Evet, maskemizi çıkardık. Özlemim şu anda
Ne yapıyor?
gene bir işlem.
Cildimizin nem dengesini <laughs> Cildimizin nem dengesini korumak için ve kolajen yüklemesi yaptığımız için hyaluronik asit yüklüyoruz cildimize.
Hyaluronik asit. <laughs>
Biraz söylemesi zor olsa da
Mükemmel bir kelime.
Evet.
hyaluronik olaraktan bazen dönebiliyor, kayabiliyor kelimeler.
Hyaluronik asit.
Göz altında biraz morluk var, çökme var. O da büyük ihtimalle sonradan olan bir şey değil.
Evet, genetik.
Sizde genetik kaynaklanan bir şey. O yüzden dolayı da mümkün mertebe gözaltı kremlerimizi ya da gözaltı ürünlerimizi
Hı.
C vitamini tutmamız gerekiyor.
Ne güzel kokuyor.
Saf C vitaminidir. Ben bu işlemle yaparken, geçerken çok fazla eldiven kullanma taraftarı değilim. Ellerimizi de mümkün mertebe zaten yıkıyoruz. Ondan sonra eldivenlerimizi giyiyoruz.
Lazım.
Çünkü hadi yüzümüzü bir şekilde nemlendiriyoruz ama göz etrafı çok hassas ve hiç nemlendirmiyoruz.
Çok fazla pudrayı denk getirmeyin göz altına. Pudranızı sürün. Gözaltı kapatıcınızı en son sürün.
Ben pudra kullanmıyorum Allah'tan da. Gerçi bizde genetik bak. Ben böyle...
Pudrayı sürdükten sonra gözaltı kapatıcı değil mi?
Evet.
Benim yaptığım işte. Duydunuz mu?
Sen önce pudra mı sürüyorsun?
Süpersin.
Evet.
O nasıl kız? Parça parça olmaz mı?
Hayır.
Hayır.
Aa.
Ama pudrayı gözaltına değdirmeyeceksin ki.
Tabii.
Ben pudra kullanmıyorum hiç.
Tamam, pudrayı zaten fırçayla gözaltına nasıl sürebilirsin? O fırça gözüne girer senin.
Tamam, zaten pudrayı göz altına niye sürüyorsun? Onu söylemek istiyorum.
Tamam işte ben pudrayı gözaltıma tam denk getirmiyorum.
Ha, tam şuraya kadar koyuyorsun.
Aynen. Buraya böyle aydınlatıcımı sürüyorum. Ya pudrayı zaten maksimum şuralara kadar sürebilirsin.
Bitiyor. Tamam. Doğru anlamışım tatlım, sağ ol.
Aynen.
Cildimize uygun vitaminli ve kolajenli nemlendiricimizi de sürüp yüz masajımızla yedirip ondan sonra işlemimizi sonlandırıyoruz.
Ve cilt bakımım bitti. Görmüş olduğunuz gibi yüzüm de çok rahatladı. Şu anda gerçekten çok memnunum yüzümden. Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Gene bekleriz. Teşekkürler.
İnşallah bol bol geleceğim.
İnşallah.
Kesinlikle. Ve Dilek Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Şilan Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepsi birbirinden çok tatlı. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü cilt bakımı çok çok önemli bir şey. Dışarıda birçok ürün kullanacağınıza burada gelip cilt bakımı yaptırmanız tabii ki daha mantıklı. Hem sağlık açısından hem de yüzünüzün daha da güzelleşmesi için. O yüzden biz cumartesi günü Tunca ile birlikte bir daha geleceğiz. Tunca'nın da cilt bakımı vlogu gelecek. O zaman bir dahaki vloglarda görüşürüz.
Görüşürüz.
İnşallah.